Osteki borusu diyorum ben. Yani.
Ben kulak zarı diyorum. Bak izleyicilerimiz.
Kanka ben borucuyum ya.
Tabii sen borucusun da yani.
Boru gördün mü?
Dayanamıyorum baba. Bu olmadım ama yani boru görünce dayanamıyorum. Bu Ronaldo harbiden tam bir dekor ya. Ya şimdi Ronaldo Müslüman ülkede olmasan
İmana geldi.
öyle bir kul hakkı yerdin ki sen orada. Penaltı atayım diye.
Fernanda Campos ile aldatmak bir...
Aldatmaya girmiyor.
Ha?
Sözleşmede yok bu.
Ne o?
Aldatma. Öpmüş mü dudağından?
Abi yok, iki kadınla parti yapmış. Tek de yapsa tamam diyor. Ama çift olmaz diyor.
Hayır bak şimdi kadın dudağından öptüyse aldattı sayarım.
Onu bilmiyorum, onu yazmamışlar.
Aldattı yazamaz o zaman. Ümit abinin götüyle nasıl gol olmayacak? Ümit abi de var LCD gibi götü.
Hayır.
Büyük yani dayımın kalçası. Bir de çekmeceye koyuyor. Çok akıllı bir kuş ya. Bizim kuş da...
Türkiye'nin hem güldüren hem düşündüren futbol magazin programı Ben Batu'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Batuhan nasılsın?
Uykum geldi lan, bu nasıl program açılış?
Ne güzel işte oğlum. Havanın kasvetinden bu.
Harbiden ya, sabahtan beri güneş göremedik. Niye öyle oldu?
İnanılmaz ya. Çok fenayız yani.
Akşam inşallah güneş olup doğar Galatasaray.
Dolunay çıktı ya. Geçer.
Evet. Retro metro değil mi?
Onun etkisi abi. Onlar bizi kötü etkiliyor.
Evet, bu ayrılıklar mayrılıklar. Herkes ayrıldı. Sen de mi ayrıldın?
Geldi. Geldi. Yok Allah korusun. Geldi.
Oğlum senin hayatında hani kimse yoktu. Sen nasıl bir yalancı oldun?
Ya bak boş ver sen şimdi. Bild'in haberine göre Neymar ve ayrıldığı sevgilisi Bruno Biancardi arasında bir seks sözleşmesi varmış.
Bruno?
Biancardi.
Ne sözleşmesi varmış?
Seks sözleşmesi.
O nasıl oluyor?
Anlatıyorum. Bu sözleşmeye göre Bruno Neymar'ın diğer kadınlarla flört etmesine ve yatmasına izin veriyor. Ancak anlaşmaya göre Neymar'ın prezervatif kullanma şartı vardı ve kadınlarla dudaktan öpüşmesi yasaktı. Neymar bu iki kurala da uyduğu sürece istediği kadınla birlikte olabiliyordu. En son Brezilyalı OnlyFans yıldızından çıplak bir fotoğraf isteyen Neymar'ın bu yıl içindeki bazı vukuatlarını sıralamışlar. Bir gece kulübünde iki farklı kadınla parti yapmak, Biancardi'yi fenomen Fernanda Campos ile aldatmak, Ha?
Aldatmaya girmiyor. Sözleşmede yok bu.
Ne o?
Aldatma. Öpmüş mü dudağından?
Abi yok, iki kadınla parti yapmış. Tek de yapsa tamam diyor. Ama çift olmaz diyor.
Hayır bak şimdi kadın dudağından öptüyse aldattı sayarım.
Onu bilmiyorum, onu yazmamışlar.
Aldattı yazamaz o zaman.
Bir de Neymar'la yengenin bir tane çocukları var.
Evet.
Ondan sonra Biancardi yaptığı açıklamayla Neymar'dan ayrıldığını açıklamış. Aslında kadın ne kadar iyi niyetli bak, sözleşme bile yapmış.
Bence Neymar yapmış sözleşmeyi.
Bence kadın yapma abi. Hangi kadın kabul eder bunu ya?
Kanka ben anlamadım bunu.
Yok dudaktan öpüşmeyi.
Ben hiçbir şey yani ilk defa bir soru karşısında salak oldum yani, kusura bakmayın.
Peki böyle bir ilişki ister miydin?
Ya istemezdim. Bunun adı ilişki değil ki.
Ne bunun adı?
Bunun adı yalambaç gibi bir şey. Yalama olmuş bu yani.
Değil mi?
Tabii. Çok kullanınca yalama olur Hakan'cığım.
Çocuk da var orada.
Öyle herkese olmaz.
Ama yani çok çok acayip bir ilişki değil mi ya bu?
Ya ben anlamadım. Sözleşmenin mantığını anlamadım yani.
Seks sözleşmesi.
Kanka böyle sözleşme mi olur ya?
Mesela Neymar
Ben de zannettim ki hani mesela ayda şu kadar bu kadar. Öyle bir sözleşme sandım.
yok yok. İstediği kadınla birlikte olabiliyor. Dudaktan öpmüyor ve prezervatif kullanmak zorunda.
Hayırlı olsun. Durex. Hayat kurtar.
Mario Balotelli İtalya'nın Brescia kentinde trafik kazası geçirdi.
Evet geçmiş olsun, gördüm ya.
Kaza sonrası ambulansa binerken görüntülendi. İtalyan polisi Balotelli'nin alkol testine girmeyi reddettiğini açıkladı. Arabanın önü pert ya.
Ya Hakan içmiştir yani adam. Teste girmeyen içmiştir.
Normal mi ya peki? Hani bir futbolcunun bu kadar içmesi, sapıtması. Abi her seferinde bir olay yaşıyor abi İtalya'ya gittiğinde bu herif.
Ya bunu İtalya'ya göndermeyin ya.
Murat Sancak'a söylemek lazım onu.
Bunu başkana söyleyin abi. Önemli bir şey açsın bunu. Bunu İtalya'ya yollamasınlar Hakan'cığım ya. Bu bozuyor kendini İtalya'ya falan gittiği zaman.
Değil mi? Çin'de bir adam kuşuna sokaktan para çalıp eve getirmesini öğretmiş. İzledin mi?
Ne? Gördüm. Kuş satılık mı acaba?
İster misin? Kuş satılık değil. Adam satmıyor. Değeri yok.
Satar mı baba? Bütün her yerden çalıp çalıp şeye koyuyor değil mi?
Çok iyi ya.
Çekmeceye, bir de çekmeceye koyuyor. Çok akıllı bir kuş ya. Bizim kuş da...
<laughs> Senin kuş bir şey yapmıyor. Çalamıyor bir şey. Ha?
Ya benim kuş terliyor arada be.
Ha.
Kafesin yolunu bulamıyor bazen.
Değil mi?
Acayip benim kuş. Acayip. Biliyorsun bende de var muhabbet kuşu.
Var, var. Mami'de de var.
Ellerinden öper.
Ümit abide de var. Ümit abide papağan var.
Ümit abi de evet. Ümit abi de bir papağan var. Söz konusu.
<laughs> Ümit abi papağan bayağı bir de konuşuyor.
Ümit abinin papağanı ama çok konuşuyor ya.
Karamamba lakabı.
Ha, çok konuşuyor.
Çok tatlı ya. Çok konuşuyor.
Ümit abinin papağanı Karaman Bey'e selam olsun.
Cins papağanmış onunkisi.
Ne cinsi?
Tabii.
Bilmiyorum.
Yani ne Paco mu deniyor? Bir şey deniyor.
Jaco.
Jaco, Jaco.
Sen nereden biliyorsun lan fakir?
Gördü geçen gitti gördüler. Mami ile
Hayır, bu fakir papağanın şeyini falan nereden biliyor?
sormuşlardır.
Cinsini minsini.
Ümit abi kapıyı açtı, ilk papağan çıktı kapıdan.
Ha öyleymiş. Fermuarlı kapıdan.
Son günlerde trendlerde olan bir şarkı var. Dinledin mi?
Hayır.
Bal dök yala. Dinlemek ister misin?
İsterim.
Göbeğimin deliğine bal dök yala yala,
Bu ablaya bal dökmeye gerek yok. Hiçbir türlü olmaz. Bu balla olmaz, pekmezle olmaz, kaymakla olmaz, hiçbir şey olmaz. Ablam Allah affetsin.
Bir tanker bal döksen
Buna var ya yılda bir kilo çıkar anzer balını dök yine olmaz Hakan'cığım.
Olmaz mı?
Şekerlenir bunlar.
Yine hayvanlar alemine geri dönmemiz gerekiyor.
Dönelim.
Köpekleri sen çünkü çok seversin.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Jack isimli bir köpek. Sahipleri evde yokken bir şişe İrlanda likörü içtikten sonra sarhoş oluyor.
Gördüm Baileys içiyor.
Sersemleyip yürümekte zorlanan köpek veterinere kaldırılmış.
Alkol eşiği düşükmüş bunun.
Abi inanılmaz. Aa, çok güzel görüntü değil mi ya?
Vallahi billahi.
<laughs>
Ümit abi de şey içiriyor ya Karamanba'ya. O da bazen düşüyor.
ne içiriyor?
Likör. İçiriyor ona ya. Veriyor kapakta falan. İçince hemen yan devriliyor zaten Karamamba.
Pıt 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 pıt.
Pıt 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 pıt. Gidiyor.
Yine seni üzecek bir haber. Hala uyumadılar.
Uyumadılar mı?
Kış uykusuna yatmayan ayı Uludağ'da yine etrafta gezerken görüntülendi.
Bu sefer çok lodos estiği için uykuya dalamamış.
Uyumuyorlar abi. Uyuyamamışlar abi. Uyuyamıyor abi ayılar. Neden uyuyamıyorsunuz?
Oğlum mevsimler değişti anladık. Ama ayılar niye uyuyamıyor? Neden uyuyamıyorsunuz ne lan, ayı mıyım ben?
Hakikaten çok üzücü. Buradan ayı dostlarımıza selamlar.
Buradan tüm boz ayılara selam olsun.
Artvin'de uyumadıkları için 100 kilo falan bal yediler biliyorsun.
Evet gördüm, senin story'inde gördüm onu.
Ya çok, çok iyi değil mi ya?
Yani ayıları acilen uykuya davet ediyorum.
Bir de ayı ailesi böyle. Ufağı da var, büyüğü de var.
Tabii ufağı da var, büyüğü de var.
Benim anlayamadığım bir şey mi var burada?
Yo.
İngiliz kraliyet ailesinin muz yeme şekli Twitter'da gündem oldu. Gördün mü?
Onu görmedim işte.
Hemen gösteriyoruz.
İngiliz kraliyet ailesi. Muz yiyor. İngiliz kraliyet ailesi mi?
Evet.
Gerizekalı mı lan bu? Böyle muz mu yenir?
Muzu alacaksın.
Muzu şöyle bir alacaksın eline, tutacaksın. Şöyle yana doğru. Tabii başını şöyle çekeceksin.
Başını şey yapacağım.
Yana doğru açacaksın. Dört yerden soyacaksın. Bu ne yapıyor? Çatal bıçak almış eline muzu kesiyor.
Öyle muz mu yenir yani? Alacaksın şuraya kadar böyle getireceksin.
Hayır bir de şimdi bıçakla o şeyinden geçiyor ya, kabuğundan. <laughs> Şimdi bıçakla kabuğundan doğru geçiyor ya, o kabuğunun iğrenç tadı da aşağıya gelir yani. Hiç yakıştıramam. Kraliyet ailesi böyle mi olunuyor?
Böyle yenmez.
Hiçbir tat vermez bu. Ben sevmedim bunu.
Ben çok fena. Ben tek dikişte hepsini atabiliyorum.
Tekte atıyormuş muz.
Atabiliyor musun?
Tek de yiyebiliyorum. Tabii yiyorum.
Senin o zaman gırtlakta şey, burası boş.
Boş boş oradan lıngırt diye iniyor.
Lank. Lenk.
Geliyoruz. Halk otobüsünde yolculuk yapan ve maalesef saçı olmayan bir adam tarakla olmayan saçını taramaya çalıştı. <laughs> Bu da gündem oldu. Çok yazık ya. Hayal dünyasında yaşıyor, saçı varmış gibi.
Acaba kaşınıyor falan, kaşımak için mi yapıyor diye. Hani iyi düşünmek istiyorum.
Ne bileyim abi, üzüldüm ama biliyor musun?
Yani bunlar salak ya.
Bu nasıl yaparsın değil mi ya?
Bu bence Türk değil ya. Bu adam Türk olamaz.
Yok Türk Türk. Türk Türk. Geçiyoruz bir diğer konumuza. Test kitabındaki Icardi'li biyoloji sorusu sosyal medyada gündem oldu. Gördün mü?
Görmedim tabii ki de.
Soru şu. Gol sonrası sevincini yaşayan Icardi ellerini kulaklarına götürerek taraftarlara sizi yeterince duyamıyorum mesajı veriyor. Icardi taraftarın tezahüratını gerçekten yeterince duymuyor olsaydı kulağındaki bir kulak zarı, 2 östaki borusu, 3 salyangoz, 4 yarım daire kanalları yapılarından hangilerinin hasar gördüğü düşünülürdü. Çok güzel soru sormuşlar.
Bu bizim insan evladı çok değişik. Osteki borusu diyorum ben. Var mıydı o? Şıklarda.
Vardı.
Vardı.
Doğru cevap hangisi?
B şıkkı. Bence A şıkkı kulak zarı.
Kulak zarı duymayı şey yapan bir yer değil ki.
Kulak zarı patlarsa ne olacak?
Duymayı sağlayan kulak zarı değil. Patlarsa sıkıntı ama duymayı sağlayan kulak zarı değil. Östeki borusu. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Bence kulak zarı ya. Bilen var mı?
Bilen yok, ben attım östeki borusunun ne alakası var şeyle. Salladım yani.
Ben kulak zarı diyorum. Bak izleyicilerimiz.
Kanka ben borucuyum ya.
Tabii sen borucusun da yani.
Boru gördün mü?
Dayanamıyorum baba. Bu olmadım ama yani boru görünce dayanamıyorum ne?
Ben sana bıraktım, sen dayanamıyorum dedim.
Şimdi dekorcu bir insana gidiyoruz. Çok büyük dekorcu.
Kim o?
Hakemin Cristiano Ronaldo'ya yönelik harekete penaltı vermesinin üzerine Ronaldo hakemin yanına gidip kararın yanlış olduğunu söyleyerek penaltıyı iptal ettiriyor.
Bu Ronaldo harbiden tam bir dekor ya. Harbiden dekor ya.
Ya nasıl bir şekilsin sen ya?
Yani oğlum bak.
Ya mesela 1-0 öndesin, tamam mı? Böyle bir penaltı veriliyor. Gidip hakeme der misin bu penaltıydı diye?
Ya bilemeyiz. Belki de der ama bir şey söyleyeyim mi?
Ya nereye diyecek?
Ya şimdi Ronaldo Müslüman ülkede olmasan
İmana geldi.
öyle bir kul hakkı yerdin ki sen orada. Penaltı atayım diye.
Dekor yapıyor orada. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Acayip derecede büyük dekorcu. Tıslıyor. Sürekli bir tıs.
Portekizli baba.
Top çok tehlikeli.
Portekizli sıkıntı baba. Portekiz'de sıkıntı var. Sağ ucum kaşınıyor Hakan, para gelecek galiba.
En dümencisi hangisiydi o Portekiz çetesinde?
Hadi inşallah. Almeida'ydı ya.
Almeida aynen.
Almeida çok büyük şeydi ya.
Almeida var ya, Adidas diye, Adidas sponsoruydu Almeida'nın. Adidas dışında bir şey giydiğini görmedim Almeida. Bir gün boğazlı kazak giymiş. Ulan dedim helal olsun dedim. Almeida'ya bak dedim yine dedim. Dayanamayıp parayı vermiş almış dedim boğazlı. Bir baktım o da Adidas.
Hayatta hayatta vermez.
Boğazında 3 tane çizik var.
Tabii tabii ya, iğrenç bir insan ya. Hakikaten iğrenç bir insan yani. Şimdi bir vahşet görüntüsü var bence. Yani bunu bilerek aldım. Manavgat Belediyespor Kaptanı Turgay Tiryaki, Burdur Maküspor deplasmanında takım arkadaşıyla yaşadığı tartışma sonrası kırmızı kart gördü. Olaya sinirlenen Manavgat Belediyespor Teknik Sorumlusu Ercan Kul oyundan çıkarken oyuncuya tokat attı abi. Bayağı sert mert vuruyor yani.
Çocuk da karşılık verdi. Hiç böyle bir şey yaşadın mı ya?
Yok.
Ya nasıl vurursun ya futbolcuya? Ya bir de bunun gözükmeyeceğini falan zannediyorlar yani.
Ya şimdi alt liglerde şöyle bir durum var. İşte alt liglerde başkanların hepsi kendini mafya, ağır abi zannediyor. Hocalar kendi kendine rolleniyor, bilmiyorum da. Yani oyuncuya tokat atmak falan yanlış. Biliyorsun bundan yıllar önce Urfa'da da böyle bir şey yaşanmıştı.
Evet, doğru.
Mertcan'la, Mertcan kardeşime selam olsun. Yani insanlar 3-5 kuruş para kazandırıp ailesini geçindirmeye çalışıyor. İl dışına çıkıyor, ailesinden uzak. Belki çocuğunu götürmüyor, çocuğundan uzak. Ama böyle kansız, tipsiz adamlar çıkıyor, orada yalnız görüyor. Çocukları böyle şeyler yaşanabiliyor. Ben ne diyeyim, Allah İslam etsin diyeyim, Allah beyin mi versin diyeyim.
Hakikaten çok acayip.
Bilmiyorum da aynısını bir kulüp başkanına yapabilir mi merak ediyorum yani.
Şimdi sırada
Göndereceksin onu benim yanıma, ağzını yüzünü kıracağım onun. Ne olacak yani?
götüyle gol atan adam var.
Ya ben de attım götümle gol. Hakan, bunlar zor şey değil.
Ne zaman attın? Götünle ne zaman gol attın? Ümit Karan'ın var bu arada.
Ümit abinin götüyle nasıl gol olmayacak? Ümit abi de var LCD gibi götü.
Hayır.
Büyük yani dayımın kalçası.
Sen nasıl attın?
Ben de çarptı ya.
Kalçanı. Ha, çarptı. Bu çarpma değil ama.
İsteyerek.
Adam bildiğin götü kullanıyor baksana.
Darbeyle mi
Çok iyi değil mi ya? Ha?
Bu fena.
Nerede attın götünle golü?
Bildiğin öttürmüş biliyor musun? Öttürmüş yani.
Nerede attın götünle golü?
Vallahi hatırlamıyorum da bir pozisyonda çarpmıştı böyle karambolde vurdular, kıçıma çarptı, gol oldu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu dayanınki yani inanılmaz bir gol.
Bu çok iyi.
Yıllardır futbolcuyum yani böyle bir golüm yok ya benim.
Hakikaten çok güzel gol ya.
Müthiş.
Şimdi bu arada çok ciddi bir tartışma var. Senin gündeme getirdiğin, sık sık dile getirip insanların gözüne soktuğun Aşkın Olayım şarkısı. Icardi gol attıktan sonra artık çalınmayacak iddiası var.
Neden?
Aleyna Tilki'nin bir tane şarkısı çalınacakmış onun yerine.
Niçin?
Bilmiyorum. Şeyde Mauro da şey yapmış. Fake haber demiş. Fakat baya baya ciddi Galatasaray Kulübü'yle büyük ihtimalle Simge Hanım'ın şarkısının söz yazarıyla falan bir sıkıntı var. Çalınmasını istemiyorlar galiba. Çok da büyük PR yaptı aslında yani.
Yani insan yer Allah'ına bakar. Hakan'cığım ben zaten şarkıyı oldum olası sevmiyorum. Hanımefendiden şarkıyı dinlemedim. Ama Galatasaray taraftarı çok güzel söylüyor. Yani topluluğun çıkardığı ses güzel oluyor. Ne söylerlerse söylesinler. Adana Demirspor'da mesela adını sen koy söylüyor. Onu da çok seviyorum mesela.
Yandık sevda otağında, ocağında.
Ha. Bir gün olsun Kucağında mıydı o?
Çok güzel. Kucağında, bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı.
Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Evet yani sonuç olarak ne çalarlarsa çalsınlar, hiç sıkıntı yok. Benim hoşuma gider. Yani onlar da rollenmişti zaten bu. Geç. Ya oğlum orası sevmiyorum zaten. Oğlum, hiç sevemedim o kadını. Bilmiyorum, sevmiyorum.
Ulan Emre Toraman anlattı geçen gün ya. Yani nasıl güldük var ya, öldük gülmekten.
Hangisi? 1000 tane anım var. Benim milletle oturmam lazım. Unutuyorum ki hep.
Diyor ki <laughs> hayır hayır.
Kamptan kaçışma.
Şimdi şöyle
Bir gün gece kulübündeyim Hakan.
evet.
222'deyim o zaman. Ersun Hoca da bize yeni gelmiş. Oturuyoruz. Yukarıda VIP yer vardı. Başkan vardı işte. Ben vardım. Bir iki kişi daha falan vardı oyuncu. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. O zaman da Simge Sağın'ı dinliyoruz. Simge Sağın şeyi vardı. 2 gün sonra da maç var. Birer kadeh bir şey içiyoruz yani. Başkan severdi benimle gezmeyi. Takıldık biraz falan. Neyse abi baktım yukarıdan aşağı Ersun Hoca geliyor. Oo dedim hocam dedim şimdi bizi göremiyor biz yukarıdayız ya. Hocam dedim gelsene falan daha yeni gelmiş ya. Ersun Hoca yukarı geldi. Şöyle Batuhan dedi ne yapıyorsun dedi ya burada dedi bu saatte dedi. Oğlum başkan başkan dedi duyarsa ne diyeceğiz dedi. Başkan da tuvaletteydi o sıra. Çıktı başkan dışarı. Oo Ersun'cum hoş geldin dedi hocam dedi. Onu hiç unutamam mesela. Aslında başkanla beraberiz yani. Ersun Hoca da diyor ki yani başkan görürse ne der.
Başkana takılıyorsun yani.
Tabii başkan geliyor kaldırım. <laughs> En sonunda dayanamadım dedim başkan tuvalette.
Zaten en uğrak yeriniz o gece kulübüydü. Ne oldu? Kapatıldı mı orası ya?
Çok gittik ya. Orası Gürdal abi kapattı herhalde oraya Eskişehir'de. Direkt yazık.
Ben anlatayım mı sana?
Anlat.
Rıza Çalımbay toplantı yapıyor. Bu tabii dinlemiyor <laughs> toplantıyı. Sürekli topa vuruyor.
Öyle öyle.
Sürekli topa vuruyor. Rıza Hoca da zannediyor ki hani buna ceza verirsem bir daha yapmayacak. <laughs> Rıza Hoca diyor ki Batuhan diyor o topa diyor bir daha diyor <laughs> vurursan diyor sana diyor $1000 diyor para cezası vereceğim diyor. Yaz hocam 1500 yaz diyor. Bir vuruyor ayak dışı.
Vardı öyle şeylerim. Sağ olsun.
Ve son 4 hafta kala seni kontrol etmesi için Emre Toraman'ı.
Emre abi benimle çok uğraştı ya.
Emre Toraman'a diyor ki ben uğraşamıyorum.
Öyle öyle.
Batuhan sana emanet diyor.
Evet Emre abiyle çaycı olduk sonra. Ben hayatımda çay içmezdim. Ben bu Emre Toraman gibi bir Emre Toraman'ı buraya verin. Ben böyle bir çay içen adam görmedim. Yemin ediyorum günde 50 bardak falan su bardağıyla çay içiyor.
İçiyor ya.
Gece çay demliyordu oğlum. Odasında çay, demlikle çay olur mu adamın odasında?
O inanılmaz içiyor ya.
Ya çay demliyor ya. Bütün gün çay içiyor ya.
1,5 saatte biz 2 demlik falan bitirdik yani.
Ama biliyorsun çoğu programlarda da hep söylerim. Yani futbol camiasında tanıdığım ender adamlardan bir tanesidir. Çok severim kendisini. Abi gibi abidir. Kamptan kaçtığımda da kahvaltı sırasına tersten girmiştim. Sağ olsun orada da uyaran bendi. Batuhan burası ters şerit dedi. Dedim Emre abi akşam kaçtım. İlk söylediğim adam oydu bak. Kimseye söylemedim kamptan kaçtım mesela.
Gittiğimi ama Emre abi bilirdi. Gitti sonra odaya falan çıkardı beni, yatıttırdı sağ olsun. Kral adamdır, severim ya. Bir kahve içtik, sonra oraya çıktım, ben yattım. Ben kahvaltıyı alıyoruz ya, buradan geliyor millet, ben de buradan geliyorum. Emre abi şimdi kaptan tabii. Serdar Özbayraktar falan var. Ben de şimdi geldim ya, yine hiç uyumamışım. Ne yapıyorsunuz lan dedim, niye tersten giriyorsunuz sıraya? Halbuki ben tersten girmişim yani. Orada çözdü zaten Emre abi dedim. Ben dedim gece uzadım. Serdar abi falan söylemedim, Özbayraktar'a falan. Ne diyorsun ya dedi. Vallahi mı dedi. Vallahi gittim abi dedi. Sıkıntı yok dedi. Sen dedi çık odaya yat, öğlen yemeğine kalkma dedi. Bir şey yaparız dedi. Öyle yattık. Akşam ben Fenerbahçe'ye gol attım. Bir topum direkten döndü. Bir topumu çizgiden çıkardılar.
İki top direkten döndü. Ha, çizgiden.
Yasin vardı bir tane stoper, işe yaramaz. Tek işe yaradığı pozisyon benim pozisyonum herhalde. Çizgiden çık.
Yasin Çakmak.
Tabii. Bilekteyim baba, gece kulübüne gireceğim. Kapıdaki şeyler diyor ki korumalar. Ya Batuhan efendim ya KG oynadık, sen yarın oynamıyor musun? Rahat olun oynuyorum diyorum ben de. Adamlar bile inanmadı.
Ha, oradan da geldim maça çıkıp top direkten döndü, bir de gol attın.
Ama KG'yi yaptım kanka. Attım ben. Fener'de bize attı KG'ye.
2-2 bitmişti o maç.
Tabii akşam yine gece kulübünde. Bilekteyim, ne oldu KG'ler geldi hesaba.
Adam akşamdan kalma çıkmış maça bir gol.
Ama bunlar güzel şeylermiş gibi anlatmayalım da yani tabii ki bunlar bizim kendimize yaptığımız ihanetlerdir yani.
Ama hakikaten büyük futbol.
Ama hiç pişman değilim. Senin olmaktan, senin o.
Yalnız yayında çok duygusal bir yere giriyoruz.
Ya saçmalama, ne duygusal ama bizim hayatımızda duygusallığa hiçbir zaman yer yok.
Ve bir Ben Batu'nun daha sonuna geldik. Sky Spor'a abone olmayı.
Quaresma pizzaları getirdi mi?
Kapıdan.
Ha. Aferin Q7. Tip verdiniz mi?
Verdik verdik.
Güzel.
Adamı niye salladın?
Pizzacılığa başlamış oğlum. Ben de ondan söyledim pizzayı. Lan oğlum yararımız olsun diye ya. Adam pizza dağıtıyormuş. 3-5 kuruş kazansın dedik. Koyun buraya pizzacı. Quaresma'ya.
Bu arada jübile yapılacak.
Kime?
Söylemeyecektim ama söyleyeyim ya.
Söyler lan.
Quaresma ile Atiba'ya jübile yapılacak.
Quaresma ile Atiba'ya jübile yapılacak bu hayatta bana yapılmadı ha?
Sen de varsın.
Teşekkürler. Hangi başkan yapıyor?
Serdal Adalı.
Büyük başkan Serdar. Serdal Adalı. Kapat.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.